Şimdi size üniversitelerde asla bahsedilmeyen ama çok önemli bir konuyu anlatacağım. Yapay zeka, mühendislik ve birçok mesleği bitirdim. Mühendislik okunmalı mı? Şimdi şöyle, yapay zeka mühendislerin yaptığı her şeyi yakında yapabilir hale gelecek ama yine de mühendislik okunmalı bence. Çünkü mühendislik şöyle bir şey. Mühendis olduğunda zorlukla mücadele kasın gelişiyor beyninde. Öğrenmeyi öğreniyorsun. Mantıklı düşünmeyi öğreniyorsun. Evet, ben elektrik elektronik mühendisliğini bıraktım bir sene okuyup. Ama hani hem fen lisesi mezunu olduğumdan hem de bir sene mühendislik okuduğumdan, matematik olimpiyatçısı olduğumdan mantıklı düşünme kısmımın geliştiğini ve öğrenmeyi öğrendiğimi düşündüğümden dolayı işletmeye geçtim. Eğer işletme ekonomi ile endüstri mühendisliği arasında kaldıysanız endüstri mühendisliğini öneririm. Çünkü hem işletme ekonominin altyapısını alırsınız hem de aynı zamanda mantıklı düşünme kasınız olur. En önemli şey, bize Koç Üniversitesi'nde öğrettikleri en önemli şey öğrenmeyi öğrenin. Matematik köyünde bize öğrettikleri en önemli şey öğrenmeyi öğrenin. Şu anki konulardan ziyade biz sizi kendi kendinize öğrenen bireyler olarak yetiştirmek istiyoruz diyorlar. Ve bunu benim Koç Üniversitesi'nde tıp okuyan, derece yapmış çoğu arkadaşım bu konuya takıntılıydı. Biz öğrenmeyi öğrenmeliyiz. Öğrenmeyi kısa sürede öğrendiğinde her şeyi öğrenebilir hale geliyorsun. Bir iş kuracağın zaman veya herhangi bir alana atılacağın zaman onun ayrıntılarını çok kısa sürede öğrenebiliyorsun. O yüzden mutlaka okuyun. Genel kültür için okuyun, kendinizi geliştirmek için okuyun, beyninizi geliştirmek için okuyun. Bu hayatta başarı sadece para kazanmak değil. Bu hayatta başarı güzel bir makale yazmak. Bu hayatta başarı bir sorunu çözmek. Bu hayatta başarı insanlara yardım etmek. Zengin olmak seni diğer insanlardan daha kaliteli, üstün hale getirmez. Kendini yetiştirmiş, kültürlü, tatlı, sevilen bir insan olmak o hale getirir bence. Bu şekilde. Bu videoyu burada bitiriyorum.